Kişi severek evleniyor Hasan abla.
Başta baba yok, ana da olmayacak. Bir kız.
Merhaba sevgili dizi ve sinema tutkunları. Bugün sizlerle ekranlarda yepyeni bir serüvenin kapılarını aralayacak, merakla beklenen Kanal D yapımı Piyasa dizisinin yıldız kadrosuna yakından bakacağız. Eğer sıradan dizilerden sıkıldıysanız ve ekranda adeta nefes kesen entrikalar, duygusal patlamalar ve eğlencenin doruklarına ulaşmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bu video sizi hem gülümsetecek hem de heyecanlandıracak detaylarla dolu. Hazırsanız ekran başına geçin. Çünkü piyasanın perde arkasına birlikte göz atıyoruz. Vane, Alp Navruz. Dizimizin ilk yüzü enerjisini ve karizmasını ekrana taşıyan Alp Navruz. Sahnedeki varlığıyla hemen fark yaratan Alp, daha önce Aşk Laftan Anlamaz, Yürek Çıkmazı, Ada Masalı ve Menajerimi Ara gibi popüler yapımlarda izleyicilerin gönlünde taht kurdu. Doğal duruşu ve samimi yorumu sayesinde piyasada da izleyiciyi adeta kendine çekecek bir karaktere hayat verecek. Onun enerjisi dizinin dinamik yapısına taze bir soluk getiriyor. 2. İlayda Alişan. Devamında karşımıza çıkan İlayda Alişan ise güçlü ve modern kadın karakterlerin temsilcisi olarak öne çıkıyor. Henüz genç yaşında olmasına rağmen Çukur, Ateş Kuşları, Kırmızı Oda ve Seversin gibi projelerde sergilediği unutulmaz performanslarla hafızalara kazınan İlayda, piyasada da ekrana farklı bir tat katacak. İzleyicileri ekran başına kilitleyecek o inatçı ve etkileyici karakteriyle dizinin temposunu hızlandırmaya ve duygusal derinliği arttırmaya aday. 3. Ayça Bingöl. Tecrübenin ve ustalığın simgesi sayılan Ayça Bingöl ise uzun yıllara dayanan başarılı kariyeriyle dizimizin ruhunu oluşturuyor. Öyle bir geçer zaman ki Kirli Sepeti ve Müslüm gibi önemli yapımlarda sergilediği performansları izleyicilere duygusal bir şölen sundu. Piyasada da Ayça yaşam tecrübesini ve oyunculuk yeteneğini ortaya koyarak karakterine kattığı derinlikle dizinin dramatik atmosferine ayrı bir ağırlık getirecek. Onun sahnedeki varlığı izleyicilere unutulmaz anlar yaşatacak. 4. Fırat Altunmeşe. Gençlik ateşi olarak sahne alan Fırat Altunmeşe daha önceki projelerinde gösterdiği içten ve etkileyici performansıyla dikkat çekiyor. Mucize Doktor, Evlilik Hakkında Her Şey ve Aslan Ailem gibi dizilerdeki rolleriyle izleyicilerin kalbinde taht kuran Fırat, piyasada da enerjisi ve doğal akıcılığıyla öne çıkacak. Sahnedeki coşkusunu ve samimiyetini izleyenler kolaylıkla fark edecek. Adeta dizinin ritmini belirleyecek bir isim. 5. Damla Colbay. Son olarak modern ve zarif oyunculuğu ile adından söz ettiren Damla Colbay, Kara Para Aşk, İçeride ve Hekimoğlu gibi projelerdeki performansıyla izleyicilere kendini kanıtlamış durumda. Piyasada ise Damla güçlü ve dokunaklı karakteriyle sahneye damga vuracak. Onun doğal akıcılığı diziye hem duygusal derinlik hem de modern bir enerji katacak. İzleyiciler ekran başında adeta nefeslerini tutacak. İşte sevgili dostlar, Piyasa dizisinin perde arkasında iz bırakacak 5 yıldız bu şekilde. Her biri önceki projelerinden kopup gelmiş ve şimdi de diziye benzersiz bir renk katmaya hazırlanıyor. Dizinin yayınlandığı andan itibaren ekran başında sizleri bekleyen entrika, tutku ve sürpriz dolu sahneler var. Bu dizi sadece bir eğlence kaynağı olmanın ötesine geçip duygularınıza dokunacak ve sizi bambaşka bir dünyaya götürecek. Eğer siz de bu benzersiz dizi serüvenini kaçırmak istemiyorsanız Kanal D'nin piyasa yapımını yakından takip edin.
Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili en güncel ve heyecan dolu gelişmeleri sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik bu renkli dünyaya dalmadan önce keyifli seyirler ve ekran başında harika vakitler dilerim.